Cumhuriyet Halk Partisi'nin çok saygıdeğer Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu, Mersin Sivil Toplum Kuruluşları'nın değerli temsilcileri, Millet İttifakı bileşeni siyasi partilerimizin kıymetli yöneticileri, sayın milletvekillerim, belediye başkanlarım, yazılı, görsel ve internet medyasının çok değerli temsilcileri, saygıdeğer konuklar. Biliyoruz ki gecenin en karanlık anı, şafağın en yakın olduğu andır. Zengin, mutlu ve güçlü bir Türkiye için engelleri aşarak, tuzakları bozarak büyüyoruz. Medeniyetin yolunun taşlarını sadece cesurlar döşer diyen İYİ Parti'nin çok saygıdeğer Genel Başkanı Sayın Meral Akşener'i konuşmalarını yapmak üzere kürsüye davet ediyorum.
Meral Akşener bu yolda bir nefer, devletin temsili Meral Akşener. Meral Akşener bu sözlere değer, herkesin hür sesi Meral Akşener.